Evet, bugün kuru domatesi güzelce sabah kahvaltısına güzel bir sos hazırlamak istiyorum. Burada kuruttum. Bir kısmını şimdi kahvaltı için hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi incecik de kuruttum. Daha güzel oldu bu incelikte. Tuzunu da çok az attım. Belki videomda görürsünüz. Dönüp baktığınızda bu domatesi kuruttuğum videom yayındaydı. Onun için oradan da görebilirsiniz. Kurutmak istiyorsanız aynı bu yöntemle kurutursanız çok çok güzel oluyor. Onu söyleyeyim. Bunun üzerine şimdi şöyle kaynar suyumu döküyorum. Kaynatmış olduğum suyu döküp biraz yumuşamasını sağlayacağım. Çok kuru değil ama yine de olsun. Böyle kenara alıyorum bunu. Şimdi sosunu hazırlayalım. Sosu çok önemli çünkü. Sosu güzel olmazsa hiç domatesin de tadı, tuzu olmaz diye düşünüyorum. Öncelikle bir tatlı kaşığı dolusu sumağımı böyle doluca sumağımı kabımın içerisine koyuyorum. Bunu arttırabilirsiniz de azaltabilirsiniz de. Bir yemek kaşığı kadar sirkemi koyuyorum. Burada fesleğen ya da reyhan diyorum. Ben bundan da biraz atmazsam olmaz. Domatese çok yakışıyor. Kekiğimiz olmazsa olmaz. Yine aynı şekilde bütün baharatlarımızı içerisine koyuyoruz. Tabii ki zeytinyağımızı da içerisine boşaltıyoruz. Bir bardak dolusu zeytinyağımızı koyuyoruz. Sabah kahvaltıda çok güzel tüketiliyor. Şöyle alayım. Bunu buraya kenara aldıktan sonra şöyle tavamı yanıma alıyorum. Buradaki sarımsaklarımı hemen ocağımın üzerinde çok az bir yemek kaşığı kadar yağla birlikte pişirmem lazım. Yani biraz pişmesi lazım ki çiğ kalsın istemiyorum. Hatta biraz daha bunları ufatacağım. Evet, kuruttuğumuz ve ıslattığım domatesleri görüyorsunuz. Çok fazla küçültmek istemiyorum. Zaten ince ince kestiğim için ufacık ufacık yapmak istemiyorum. Böyle tabakta böyle daha hoş duracak. Hemen bunu da götüreyim. Sarımsağı kavurduğum yere döküp biraz da bunu böyle cızbız yapacağım. Biraz böyle yağda pişiriyoruz. Çiğ kalmasın.
Cevizimizi de içerisine koyduk. Güzelce karıştırıyoruz. Hemen domatesimin üzerine götürüp içerisine dökeceğim. Fazla küçültmedim. Böyle biraz da dişe değsin. Büyük büyük koydum içerisine. Tabağımın içi. Oh, çok güzel oldu vallahi billahi. Bunu her gün yiyesim gelir. Zaten bir kere çevirirsek yeter. Fazla pişirmeye gerek yok. Hemen altını kapatıyorum. Bir şişesini böyle hemen kapağını kapatıp kaldıracağım. Yerinde kahvaltıya eşime yapacağım. Yersin değil mi canım? Yaptığım domates sosu.
Vallahi aklım kesmiyor. Kolay gelsin sana da. O yaptığın 50 gramı en az 5000 kalori.
Evet, söyle. Ne dedin? Bana kızdı. Bir şey mi söyledin? Kayıtta. Kayıtta hepsini vallahi silmiyorum. Sen bunu huy yaptın, ben artık her zaman söylüyorum sana.
O yaptığın 50 gramı diyorum en az 5000 kilokalori.
Ha, doğrusun, haklısın orada. Yanından da koyalım.
Bir bardak zeytinyağı döktün içine.
Ama çok sağlıklı, onu sen de biliyorsun. Bilmeyen bir insan değilsin.
Sağlıklı olan her şey öyle fazlasıyla tüketilmez ki.
Öyle mi diyorsun? Tamam, bunu da sabah kahvaltıya alalım. Sen de haklısın canım. Sen de haklısın gülüm. Evet, altını sıkıca, şimdi ağzını da sıkıca kapattım dolabımda. Bunu da bir dahaki sefere güzelce yiyeceğiz. Bu kalanımı da buraya yağla birlikte boşaltıyorum. Çünkü zeytinyağıdır. Şunu kaldırıp üzerine biraz da maydanoz. Ben seviyorum böyle maydanozu. Eşim bunda diyor 500 kalori var. Kaç gramda diyordu? Biraz sonra soracağım yine. Oradan seyrediyor beni. Tamam mı? Oradan seyrediyor. Bir de durmadan, dili de durmuyor. Sürekli bana karışıyor. Söylüyor. Ne yapayım? İşte bu kadar. Bir videonun daha sonuna geldik. Gördünüz ne kadar güzel, muhteşem bir lezzet oldu.